Fütuhu'l Gayb. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri. 64. Makale. Ölümsüz hayat, hayatsız ölüm. Bir gün bunaldım. Kendimde bir heyecan oldu. Bana şöyle bir sual soruldu. Ne istiyorsun? Buna karşılık şöyle dedim. Öyle bir hayat istiyorum ki onda ölmek olmaya. Ve öyle bir ölüm istiyorum ki onda dirilmek olmaya. Bunun üzerine bana ölümsüz hayat ve dirilmesi olmayan ölüm nasıldır denince devam ettim. Dirilmesi olmayan ölüm, halkı unutmam, onların hayrını, şerrini görmemle olur. Bundan sonra nefsim, iradem, dünya ve ahiret arzularımın hepsi yok olmalıdır. Bu türlü hislerimin benden yok olmasıdır. Ölümü olmayan hayat ise Hakk'ın varlığıyla var olmamdır. Bu varlıkta benim hiçbir şeyim kalmamalı. Buradaki benim ölümüm var olmaktır. İradem burada Hak iradesiyle birleşmiştir. Bu irade, iradelerin en güzelidir.